Evimi satsam, parasını bankaya koysam, kiradan daha çok gelirim olur diye düşünenler var. Ev satıp faize yatırmak ne kadar mantıklı?
Aman aman aman, en büyük yanlış bakın bu.
Aman dedi.
İnsanlar basit mantıkla şunu düşünüyor. Benim evim var. Bugün beş milyon lira. Ben bunu bankaya koyduğumda yüz elli bin lira faiz alacağım diyor. Ve ben bununla diyor Mert Bey diyor ayda otuz bin liraya kiramı öderim, yüz yirmi liraya beyler gibi geçinirim diyor. Doğru mu? Doğru. Ama bu bir yıl doğru. Birinci yılda beyler gibi geçinirsiniz. İkinci yılda başlarsınız, kiram yetmiş bin lira oldu, yüz elli bin lira yine cebimde elli bin lira kalıyor, yetmiş bin kalıyor dersiniz. Üçüncü yıl kiranız yüz elli bin lira olur. Faizle kiranızı ödeyemez duruma gelirsiniz. Beşinci, altıncı yılda ne olur biliyor musunuz? O aldığınız faiz evin kirasını değil aidatını ödemeyecek duruma gelir. onuncu yılda da maalesef paranız pul olmuş olur. Bir de evinizi kaybettiğinizde kalırsınız. Sakın ha sakın ha bunu yapmayın. Bununla ilgili bir örnek vereyim. Biz Bakırköy'de bir ev satmıştık. Evin değeri o zaman sekiz yüz milyondu. Yani sekiz yüz bin lira gibi düşünün. O evin parası eridi, eridi, eridi.
Evet.
Artık hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey alamıyorsunuz. Evin yarısını bile alamıyorsunuz.